Aa, bu gelmiyor ya. Saçına geliyor.
Nerede o, saklanmış mı? Ha, çok tatlı bak. O gölge bulmuş anneciğim burada kendini. Ay beyazlar da var aralarında ya. Ay nar değil mi bunlar Nehir?
Ne? E, evet.
Ay inanmıyorum. Maşallah ne kadar güzel. Narlara bakın. Çok güzel. Yeşilin güzelliğine bak Nehir. Evet aşkım. Baya baya.
Bir şey olduğu zaman şey de yapıyoruz. Açılıyor. Açma günü oluyor oluyor. Olarak kullanılıyordu geçen sene.
Ah.
Biz turizm işletme belgesi aldığımız için mutfak kısmını tamamen kaldırdık. Beş oda var.
Vallahi çok güzel.
Beş odadan on oda sonrasında apart oluyor. Ruhsatta. Beş oda suite. Biz
Kitap bile var kızlar bak.
ee, <laughs>
Genel kültürünüzü geliştirebilirsiniz. <laughs> Çağlayan bak seni bilmişler. Bak arkadaşım.
efendim?
Kitap.
Havuzumuz şöyle. Karşıda ee, o Gitmiş yarın sabah meze yapacaklarmış.
Vallahi çok güzel.
Klimaları hemen açabiliriz. Biz hava alsın diye biraz açtık.
Çok iyi ya.
Klimalar var mı? Var var. İki odada var, sadece salon. Tamam. Aşağı katta var.
Ee, Pelin ne sayısı var kapınızda?
Hop. Giremiyoruz.
Ben canım
Evet, burada oynayabiliriz ya. Ama normal
Kapatalım bunu.
Allah Allah.
Aynı odada. Buraya girmeyin.
Bugün burası iki gündür e, kapalı olduğu için siz, ben pencereleri klimayı açacağım.
Baba ben
Araçları alıp gelin de klimaları açın siz.
Aynen öyle. Bir klimaları açayım ben. Hem serinlemiş olur.
Tamam. Futbol oynamak için bahçe.
Rahatsız olmazlar ya.
oluyor baba.
İnsanlar oteldeyken burada top oynanmazlar mı?
Baba. Baba. Baba.
Oynanır mı?
Oynanır. Al baba. Baba al.
Yani dikkat et.
Oğlum eli ayağı kırma.
Şurada açıyorum. Karşı komşuya gidecek top geri alamam.
Baba.
Ay bu ne, bu nedir Bülent? Limon mu bu? Limon ağacı bak. Hayır, ilk defa görmüyorum.
Baba ayaklarım pislendi.
Temin de nar ağacı gördük. Çok güzel.
Evet baba, ben bir gün gezmek istemiyorum.
Portakal mı bu?
Bir de çalmaya çalış.
Güzel Bülent'ciğim bak.
Evet.
Kadınlar her zaman haklı.
Tatillerde ne kadar kibarım değil mi ben Cahil?
Evet aşkım, hep öylesin. Sonuçlar böyle güzel bir şekilde e, değişik farklı yerler. Her zaman söylüyorum. E, psikolojiye her zaman çok iyi geliyor.
Arabayı buraya bıraksak ya içeri mi alacağız? Nasıl yapacağız arabaları?
Farklı farklı yerleri gelip görmek, gezmek.
Arabaları bence de gönderebiliriz.
E, tatile çıktığınız kişiler de tabii ki çok önemli.
Arabaları dönüşte
E, uyum çok önemli. Değil mi Nehir'ciğim? Uyum çok önemli değil mi aşkım? Hani tatile çıktığımız kişiler diyorum çok önemli. Yani uyum olduğu zaman her şey oluyor.
Anne bak.
Evet oğlum.
Ki benim futbol hep oynayabilirim.
Oğlum al gözlüğünü.
Hem alt kattayız.
Evet, kapat.
Evet, sen kızlarla direkt futbol oyna oğlum. Anladım ben seni.
Kendimle oynarım onları telefon.
Hadi bakalım. Hepimize kolay gelsin. Herkes musmutlu.
Ay baba.
Çok güzel. Hava güzel. Yalnız burası Bodrum'dan çok daha sıcak arkadaşlar.
Baba baba baba. Ödese bile baba. Ödese bile sen
O yüzden farkındaysanız biraz enerji düşüklüğü yaşıyorum. Bu sesimden de belli zaten. Ama her şey çok güzel yolunda. Ee, musmutluyuz. Çok şükür. Ee, ne derler? Ee, mutlu olmayı beklemeyin. Siz kendiniz mutlu olmaya çalışın. Mutluluk yarın da değil, bugün de. Her zaman, her anın, her güzelliğin tadını çıkarmak önemli arkadaşlar. Ay çok konuştum, ne çok konuştum, çok konuştum. Haydi bakalım devam ediyoruz. Kızlar da kadınların çenesi durur mu? Arkada da e, sohbet tabii ki e, devam ediyor arkadaşlar. Çok şirin yer ama Gök, Göçek'i gerçekten e, çok seviyorum. E, sıcak olmasına rağmen Bodrum'dan daha sıcak. E, seviyoruz, seviyoruz, seviyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım şimdilik bizden bu kadar.